Hareket problemleri çalışma kağıdı iki. Birinci soru. Saatte otuz altı kilometre hızla giden bir aracın dakikadaki hızı kaç metredir? Birimsel çevrim soruluyor. otuz altı kilometre saat olan hızı bizden metre bölü dakikaya çevirmemiz isteniyor. Metre bölü dakika. İstenen şey bu. Öncelikle otuz altı kilometre saat hızı, kilometreyi metreye çevirelim. bir kilometre bin metredir. O yüzden otuz altı kilometre bin ile çarpılınca otuz altı bin metre olur. Şu an daha zamanla ilgili bir çevrim yapmayalım. otuz altı bin metre bölü saate geldik. Bundan sonraki adımda yapmamız gereken şey saati dakikaya çevirmek. Bir saat altmış dakikadır. Bir saat altmış dakika olduğuna göre altmış dakikadaki hızımız otuz altı bin ise bir dakikadaki hızımızı bulmaya çalışıyoruz biz. otuz altı bini altmışa böleriz. otuz altı bin bölü altmış. Şimdi birimimiz metre bölü dakika olur. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır götürürüz. Düzgün götüremedik. üç bin altı yüz altıya bölersek altı yüz metre bölü dakika olarak otuz altı kilometre saati metre bölü dakikaya çevirmiş oluruz. Dakikadaki hızımız altı yüz metredir. Çevrimi bir inceleyecek olursak kilometreyi metreye çevirirken çarptık. Saati dakikaya çevirirken böldük. Zaman çevriminde bölme yaptık. Uzunluk çevriminde çarpma yaptık. İkinci soruya geldiğimizde bir kayık akıntı yönünde üç yüz kilometrelik yolu altı saatte alırken akıntıya zıt yönde aynı yolu on saatte alabilmektedir. Buna göre kayığın ve akıntının hızını bulunuz. Bir nehir düşünelim. Burada bir kayığımız var. Buradaki nehrin akıntı yönü bu tarafa olsun. Akıntı hızını V A ile gösterelim. Bu kayık iki türlü hareket yapabilir. Bir, akıntı yönünde V kayık diyelim kayığın hızına da. İkinci hareket türü de akıntıya zıt yönde olur. Akıntıya zıt yönde.
Bu durumlarda akıntıyla aynı yönde giderken hızımız akıntıyla aynı yönde. Akıntı hızımızı arttırır. Aynı yönde. Hızımız V kayık artı V akıntı olur. Akıntı ile zıt yönde hızımız ise kayığın hızını akıntının hızı azaltır. V kayık eksi V akıntı olur. Bilmemiz gereken tüm bilgi budur. Bu sorularda çizimleri yapmadan dahi soruyu çözebilirdik. Bir kayık akıntı yönünde üç yüz kilometrelik yolu altı saatte alıyormuş. Akıntı yönünde, akıntı yönünde hızımız V kayık artı V akıntı. altı çarpı altı saatte bu hızla V kayık artı V akıntı hızıyla V kayık artı V akıntı hızıyla üç yüz kilometrelik yolu gitmişiz. Eşittir üç yüz kilometre. Akıntıya zıt yönde aynı yolu on saatte alabilmişiz. on çarpı akıntıya zıt yönde hızımız V kayık eksi V akıntıdır. Yine aynı yolu on saatte almışız. Buradan iki bilinmeyenli iki denklem gelecek ve sorumuzu kolaylıkla çözebileceğiz. altıya bölersek iki tarafı V kayık artı V akıntı eşittir ellidir. İkinci denkleme geldiğimizde her iki tarafı ona bölersek V kayık eksi V akıntı otuzdur. Alt alta topladığımızda burada akıntılar birbirlerini götürür V akıntı. iki V kayık eşittir seksen. V kayığın hızı buradan kırk çıkar. Kayığın hızı şuraya temizce yazacak olursak kırk kilometre bölü saattir. Bu bulduğumuz değeri götürüp yerine yazacak olursak kırk. kırk ile neyi toplarsak elli eder? onu. V akıntı, akıntının hızı on kilometre bölü saat olarak bulunur. Üçüncü soruya geldiğimizde bir kişi dalgalara karşı e, yüzerek altı dakikada aldığı mesafeyi dalgalarla aynı yönde yüzerek dört dakikada kat edebilmektedir. Buna göre bu kişinin hızının dalgaların hızına oranı nedir? Dalgalara karşı yüzerek V dalga, bu dalga hızı olsun.
V Y yüzücü hızı olsun. Bu şekilde iki hız tanımlayalım ki bundan sonraki denklemlerimizi düzgünce kurabilelim. Dalgalara karşı yüzerek, dalgalara karşı yüzersek dalgalar bizim yüzüşümüzü engeller. Dalgalara karşı yüzerken hızımız V yüzücü eksi V dalga olur. altı dakikada aldığı mesafeyi çarpı altı hızla hızla zamanı çarparsak bize gittiğimiz yolu verir. Aldığı mesafeyi dalgalarla aynı yönde, bu mesafeden bahsediyor yine. Dalgalarla aynı yönde yüzerek, dalgayla aynı yönde yüzersek dalga bizim hızımızı arttırır. V yüzücü artı V dalga. dört dakikada kat edebilmekte. Böyle bir eşitlik çıkıyor karşımıza. Bu kişinin hızının dalgaların hızına oranı. Yüzücünün hızının dalganın hızına oranını soruyor. Yani birbirine bölümünü. Buraya gelirsek altı ile çarparsak altı V yüzücü eksi altı V dalga eşittir. dört V yüzücü artı dört V dalga. dört V Y'yi bu tarafa atarsak iki V Y bu tarafta. Eksi altı V D'yi bu tarafa atarsak on V D bu tarafta. Her iki tarafı ikiye bölersek V yüzücü beş V dalga. Yüzücünün hızı dalganın hızının beş katıdır. Bunu da götürüp burada yerine koyarsak yüzücü yerine beş V dalga yazıyoruz. Aşağısı da V dalga. V dalgalar birbirini götürünce bu oranın sonucu beştir. Bu kişinin hızının dalgaların hızının oranı beştir. Dördüncü sorumuza geldiğimizde boyu altı yüz metre olan bir tren iki bin dört yüz metre uzunluğundaki bir tünele girdikten on dakika sonra tamamen çıkmaktadır. Buna göre trenin hızı nedir? Bu tren tünel soruları. Bununla ilgili bilmemiz gereken bir formül vardır. O formülü inceleyeceğiz şimdi. T, tünelden tamamen çıkış. Tünelden tamamen çıkma süresi, T burada zamanı temsil ediyor, eşittir. Trenin boyu artı tünelin boyu bölü trenin hızıdır. Tren tünel sorularıyla karşılaştığımızda bu formül yardımıyla kolaylıkla sorularımızı çözebiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken şey birimler uyumlu olmalıdır.
Birim uyumu derken trenin boyu ile tünelin boyu metre verilmişken hızı kilometre bölü saat kullanamayız. Trenin hızı da metreli olmak zorundadır. Birim uyumu derken bunu kastediyoruz. Bu soruda herhangi bir birim uyumsuzluğu var mı bakalım. Trenin boyu altı yüz metre, iki bin dört yüz metre uzunluğundaki bir tünele giriyor. altı yüz artı iki bin dört yüz. Tünele girdikten on dakika sonra tamamen çıkıyor. Buradaki T verilmiş bize on. Trenin hızı nedir? Ve herhangi bir birimsel uyumsuzluk yok. Trenin hızını metre bölü dakika cinsinden bulacağız. Çünkü dakika burası, burası da metre. Bu nedenle bizim trenin hızı da metre bölü dakika çıkacak. Çarparsak buradaki V ile bu onu, on V eşittir üç bin. Her iki tarafı ona bölersek V üç yüz. Hızımızın birimi metre bölü dakikadır. Eğer ki soru başka bir birimde isterse çevirmemiz gerekir. Burada herhangi bir birimsel durum istenmiyor. Trenin hızı üç yüz metre bölü dakikadır. Beşinci soruya geldiğimizde hızı otuz kilometre saat olan bir tren boyunun üç katı uzunluğundaki bir tünele girdikten sonra tamamen altı saniye sonra çıkabilmektedir. Buna göre trenin boyu kaç metredir? Yine formülümüzü kurgulamaya başlayalım. Yukarıda söylemiştik. altı eşittir tünelden çıkış süresi tamamen. Bunun birimi saniye. Bizim buradaki hızımız kilometre bölü saat. Bu hızın kesinlikle ve kesinlikle metre bölü saniyeye çevrilmesi gerekiyor. Boyunun üç katı uzunluğundaki bir tünele giriyor. Trenin boyuna x diyelim. Tünelin boyuna üç x diyelim. Buraya tren hızı olarak bu otuzu koyamayız. Çünkü buradaki birim saniye, buradaki ise kilometre bölü saat. Buradan otuz kilometre saati metre bölü saniyeye çevirelim. otuz kilometre otuz bin metre eder. Çünkü bir kilometre bin metredir. otuz bin metre bölü saat oldu. Bir saat ise üç bin altı yüz saniyedir. Bu nedenle otuz bini üç bin altı yüze böleceğiz. üç bin altı yüze böldük. Buradan metre bölü saniye olarak metre bölü saniye olarak hızımızı çevirmiş olduk. Buradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. iki sıfır buradan, iki sıfır buradan gider. İkisini de on ikiye bölersek, önce altıya bölelim. elli bölü altı metre bölü saniye. Sonra bir de ikiye bölersek yirmi beş bölü üç metre bölü saniye olarak hızımızı bulduk. Buraya getirip yazacağımız değer yirmi beş bölü üçtür. Burası metre bölü saniye, burası da saniye. Bu şekilde bir durum istiyoruz. Tren tünel sorularındaki en zorlu ve en dikkat edilmesi gereken şey birim çevrimidir. Bu çevrimi yapmamız gerekir. altı ile yirmi beş bölü üçü çarptığımızda yüz elli bölü üç olur. Oradan da elli eşittir dört x. Her iki tarafı dörde bölersek x eşittir on iki buçuk çıkar. Buradaki x trenin boyu idi. Trenin boyu on iki buçuk birimi metre olacak. Altıncı soruya geldiğimizde bir araç toprak yolda seksen kilometre saat hızla beş saat, asfalt yolda ise yüz kilometre saat hızla dört saat yol alıyor. Buna göre bu aracın yolculuk boyunca ortalama hızı nedir? Ortalama hız. Ortalama hızın hesaplaması için bir formülümüz vardır. Ortalama hız hesaplama formülü toplam gidilen yol bölü toplam gidilen yol bölü toplam geçen zaman toplam geçen zaman. Bu formül ile ortalama hız hesaplanır. Burada V ortalama eşittir. Toplam gidilen yolu hesaplamalıyız öncelikle. seksen kilometre hızla beş saat gitmişiz. Hızla zamanı çarparsak ne kadar yol gittiğimiz çıkar. seksen çarpı beş artı yüz kilometre saat hızla dört saat gitmişiz. yüz çarpı dört ne kadar yol gittiğimizi verir. Toplam geçen zaman ise beş saat artı dört saatten dokuz saattir. beş artı dört. seksen çarpı beş dört yüz. yüz çarpı dört dört yüz bölü dokuz. Buradan da sekiz yüz bölü dokuz kilometre bölü saat olarak ortalama hızımızı bulmuş oluruz. Ortalama hız bulurken yapılmaması gereken en önemli hata, hızların ikisini toplayıp ikiye bölmektir. Yani aritmetik ortalama uygulamak. Ortalama hızın hesaplaması o şekilde değildir.
Yedinci sorumuza geldiğimizde bir araç A şehrinden B şehrine kırk kilometre saat hızla gidip hiç beklemeksizin altmış kilometre saat hızla geri dönüyor. Bu aracın bu yolculuk boyunca ortalama hızı nedir? Yine ortalama hız sorulmuş. Toplam yol bölü toplam zaman yapacağız. Önce bir şu soruda söylenenleri resmedelim. A şehrinden B şehrine kırk kilometre saat hızla gidip altmış kilometre saat hızla dönüyoruz. Bu yolculuk boyunca ortalama hız nedir diyor. Ve ortalama toplam gidilen yol. Burada yol yok. O yüzden A ile B arasındaki mesafeye biz x diyelim. Bu yolu bir gidiyoruz, bir de dönüyoruz. Bu nedenle x artı x. İki defa bu x mesafesi kat ediliyor. Şimdi toplam geçen süreye ihtiyacımız var. Bu x yolunu kırk kilometre saat hızla gidiyorsak yolu hıza bölersek ne kadar sürede gittiğimizi buluruz. X bölü kırk. A'dan B'ye gitme süremizdir bu. B'den A'ya dönme süremiz ise x kilometrelik yolu altmış kilometre saatle gidiyoruz. X bölü altmıştır. Buradan bu hesaplamayı yaptığımızda ortalama hız çıkacaktır. Burası üç ile, burası iki ile genişletecek olursa iki x bölü aşağısı da beş x bölü yüz yirmi eder. iki x çarpı yüz yirmi bölü beş x. Buradaki x ile buradaki x birbirini götürür. iki ile yüz yirmiyi çarparsak iki yüz kırk bölü beş. iki yüz kırkı da beşe bölersek kırk sekiz kilometre saat olarak ortalama hızı bulmuş oluruz. Dikkat edileceği üzere ortalama hız iki hızın toplanıp ikiye bölünmesiyle bulunmuyor. Toplam yol bölü toplam geçen zaman. Sekizinci soruya geldiğimizde hızları sırasıyla V bir ve V iki olan iki araç sırasıyla A ve B noktalarında bulunmaktadır. Bu iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde üç saat sonra karşılaşıyorlar. Aynı yönde hareket ettiklerinde ise hızlı olan yavaş olanı sekiz saat sonra yakalıyor. Buna göre hızlı olan aracın yavaş olan aracın hızına oranı nedir? Şimdi cümleleri tek tek gidelim. Hızları V bir V iki olan araç A ve B noktalarında bulunmaktadır. Bir şeklimizi çizelim. Burası A olsun, burası B olsun, burası V bir, burası V iki olsun. Bu iki araç Birbirlerine doğru hareket ettiklerinde üç saat sonra karşılaşıyorlar. Bu iki aracı birbirine doğru hareket ettirirsek üç saat sonra karşılaşıyorlarsa bu üç saatte üç çarpı V birden üç V bir yol gider. Bu da üç saatte üç çarpı V ikiden üç V iki yol gider ve bunlar karşılaşmış olur. Dolayısıyla A B arası üç V bir artı üç V iki olmuş olur. Devam edelim. Aynı yönde hareket ettiklerinde ise hızlı olan yavaş olanı sekiz saat sonra yakalıyor. Bir grafik daha çizelim. A B. Hızlı olana V bir diyelim, yavaş olan V iki olsun. Aynı yönde hareket ettiklerinde ise hızlı olan yavaş olanı sekiz saat sonra yakalıyor. Şimdi hızlı olanın yavaş olana yetişmesi saatte ikisinin hızları arasındaki farktır. Saatte V bir eksi V iki kadar arkadaki öndekine yetişir. Arada kapatması gereken A B yolu kadar mesafe var. sekiz saatte yetiştiğine göre sekiz çarpı V bir eksi V iki A B yoluna eşittir. Buradan görüleceği üzere A B yolunu iki tane farklı şekilde ifade etmiş olduk. Bize sorulan şey hızlı olan aracın yavaş olan aracın hızını oranı. Yani bize V bir bölü V iki sorulmakta. Buradan A B yolunu üç V bir artı V iki üç V iki diye ifade ettik. Bir de A B yolunu sekiz V bir eksi sekiz V iki diye ifade ettik. Bunları birbirine eşitlersek V bir ile V iki arasındaki ilişkiyi bulmuş olacağız. üç V biri bu tarafa atarsak beş V bir, eksi sekiz V ikiyi bu tarafa atarsak on bir V iki. Buradan V bir karşı tarafın katsayısı kadar K'lı, yani on bir K, on bir kat. V iki ise karşı tarafın katsayısı kadar olan beş kattır. Dolayısıyla buradan V bir bölü V iki hızlının yavaşı oranı V bir on bir kat, V iki beş kat. K'lar birbirini götürür ve on bir bölü beş olarak hızlı olan aracın yavaş olan aracın hızını oranını bulmuş oluruz. Dokuzuncu ve son sorumuza geldiğimizde A ve B şehirleri arası uzaklık üç yüz kilometredir. A ve B şehirlerinde bulunan araçlar sürekli A B arasında gidip gelmektedirler.
A'da bulunan aracın hızı otuz kilometre saat, B'de bulunan aracın hızı ise kırk beş kilometre saattir. Bu iki araç birbirlerine doğru harekete başlıyorlar. Buna göre ilk karşılaşmaları kaç saat sonra gerçekleşir? İkinci karşılaşmaları kaç saat sonra gerçekleşir? İlk cümleden itibaren alıp bir cümle cümle gitmeye başlayalım. A ile B arası üç yüz kilometredir. Bir çizim yapacak olursak buraya A diyelim, buraya B diyelim. Bu ara üç yüz kilometre. üç yüz kilometre. A ve B şehirlerinde bulunan araçlar sürekli A B arasında gidip gelmektedirler. A'da bulunan aracı otuz kilometre saat. Buradaki aracın hızı otuz kilometre saat. B'de bulunan aracın hızı ise kırk beş kilometre saattir. B'deki kırk beş kilometre saat. Bu iki araç birbirine doğru harekete başlıyorlar. İlk karşılaşmaları. Birinci karşılaşma. İkisi de birbirine doğru hareket ettiği için birbirine yaklaşmaya katkıda bulunur. Hızları toplarız. otuz artı kırk beş eşit yetmiş beş. Bu ikisi birbirine her saat kırk beş kilometre yaklaşıyor. Kapatmaları gereken mesafe üç yüz kilometre olduğu için üç yüzü yetmiş beşe böldüğümüzde ilk karşılaşmanın dört saat sonra gerçekleştiğini buluruz. Yani iki araç birbirine doğru hareket ettiğinde ikisinin hızlarını toplarız. Aradaki mesafe neyse o mesafeyi hızlar toplamına böleriz. A şıkkının cevabı dört saattir. B şıkkına geldiğimizde ikinci karşılaşmaları diyor. Herhangi bir yerde karşılaşmış olsunlar burada ve yolculuklarına devam edecekler. kırk beşte giden A'ya varacak, geri dönecek. otuzda giden B'ye varıp geri dönecek. Ve ikisi tekrar o bir yerde karşılaşacaklar. Fakat bu sefer bu yolu bir A ve B'ye ulaşmak için kat edecekler, bir de geri dönmek için kat edecekler. Yani bu sefer karşılaşmaları için gitmeleri gereken mesafe üç yüz, üç yüz de bu şekilde altı yüz olacak. altı yüzü hızları toplamına böleceğiz. yetmiş beş. Buradan da ikinci karşılaşmaları için kaç saat sonra gerçekleşeceğini bulduğumuzda sekiz saat sonra karşılaşırlar. İlk karşılaşma dört saat sonra gerçekleşir. İkinci karşılaşma bu dört saatin üzerine sekiz saat daha ekliyoruz. Yani başlangıç anından itibaren dört artı sekizden on iki saat sonra gerçekleşir. Bu ilk karşılaşmaları dört saat. Bu ilk karşılaşmadan sonra kaç saat sonra karşılaşacaklarıdır. Bu da başlangıçtan itibaren on iki saat sonra ikinci karşılaşma gerçekleşir. Bu şekilde bu çalışma kağıdımızı da noktalamış oluyoruz.